Merhaba arkadaşlar. Bugün string, boolean ve char değişken türlerini göreceğiz. Class'ımızı nasıl oluşturacağımızı biliyoruz. Ben oluşturdum. String, boolean ve char değişken türlerinin isimlerinden esinlenerek class ismini bu şekilde verdim. Ve daha sonra programımızın başlangıcı olan main kısmını oluşturmak için public static void main string arguments yazdım. İlk başta boolean değişken türünü görelim. Boolean değişken türü sadece iki tane değer alabiliyor kendi içerisinde. Önceden bizim gördüğümüz değişken türleri int ve double vardı. Bunlar int integer, yani tam sayı değerlerini alıyordu. Double ise rasyonel sayılı, yani kesirli ifadeleri de içinde tutabiliyordu. Durum değişkeni ise sadece true ya da false değerini kendi içerisinde tutmaktadır. System out print line'ına durum değişken isminin içine true'yu atadık burada. Daha sonra system out print line'e bunu yazdığım zaman gördüğünüz gibi ekranımızda true olacaktır. Boolean değişken türümüz olan boolean değişken türü olan durumun içine eğer false atarsak bu sefer gördüğünüz gibi false ekrana yazdıracağız. Ben buraya a eşittir a dersem ne olacaktır peki? Gördüğünüz gibi program hata verecektir veya da bir sayı atadığım zaman nasıl bir şey yapacak? Yine gördüğünüz gibi program hata verecektir. Sadece true ve false değerlerini alabiliyor boolean değişken türü. Ve karakter. Char şeklinde yazılıyor. Char karakter diyelim. Karakter 1 diyelim hatta. Ve bunun içine A karakterini atayalım. Daha sonra da system out println ile karakter bir değişkenimizi ekranımıza yazdıralım. Ekrana yazdırdığımız zaman hata verecek. Çünkü burada değişkenimizin ismini yanlış yazmışız. System out println'in gördüğünüz gibi düzelttikten sonra programı çalıştırdığım zaman A'yı ekrana yazdı. Peki karakter değişkeni A birden fazla karakteri içinde tutabiliyor mu? Gördüğünüz gibi ben buraya AB yazdım. Tekrardan programı çalıştırdığım zaman program hata verecektir. Çünkü sadece bir karakteri içinde tutabilecek. Sayıda tutabilir çünkü sayıda bir karakterdir. Klavyedeki bulunan bütün her bir tuşun şeklini buraya koyabiliriz. Karakter olarak mesela bunu yazdırdık. Noktalı virgül. Daha sonra farklı yıldız yazdıralım. Yıldız koyduk. Bu da karakter olacağı için bu şekilde karakter de bu şekilde çalışmaktadır aslında. Bugünkü dersimizin en önemli kısmı string aslında. String değişkenimizi tanımlayalım. Merhaba olsun. Hatta metin diyelim string değişkenimizin ismine ve içine Merhaba dünya yazıyorum. Biraz önce char yani karakter değişkenimizi tanımlarken ve tanımladığımız değişkenin içine bir değer atarken sadece tek tırnak kullanmıştık. Gördüğünüz gibi burada çift tırnak kullanıyoruz. Daha sonra system out println ile metni ekrana yazdırdığımız zaman göreceksiniz ki merhaba dünyayı ekrana yazdırdı. Ben şimdi iki tane değişken tanımlamak istiyorum. Birisi metin 1 olsun ve sadece içinde merhaba dünya olsun. Bir de metin 2 değişkeni olsun içinde. Onun içinde de dünya olsun. Bunları şu şekilde yazdırabiliriz. System out println ile metin 1 artı metin 2 şeklinde yazdırabiliriz. Fakat bu şekilde yazdırdığımız zaman aralarında boşluk olmayacaktır. Yani sanki birbirini yapıştırmış gibi. Merhaba dünyayı bu şekilde yaz. Eğer boşluk bırakmak istiyorsak aralarına şu şekilde yaparsak, gördüğünüz gibi şu an çalıştırdığım zaman merhaba dünyanın arasına boşluğu koydu. Şöyle de yapabiliriz artı bir yol. Metin 3 değişkenimizi tanımlayalım hemen yukarıda. Daha sonra metin 3 değişkenimizin içine biraz önce yaptığımız şeyi atıyorum. Fakat yine boşluk koymayacağım. Göreceksiniz birbirine yine metin 3'ü burada yazdırdığım zaman aralarında boşluk olmayacak merhaba ile dünyanın bu şekilde yapmaktadır. Ben yine boşluk koymak istiyorsam eğer boşluğumu bu şekilde koyup tekrardan çalıştırdığım zaman merhaba dünyayı yazdıracaktır. Substring metodu vardır. Diyelim bir metin atadık merhaba dünyanın içine. Merhaba 1, 2, 3, 4 atalım hatta. Ve biz sadece diyelim 1, 2, 3, 4'ü almak istiyoruz. Veya da sadece habayı ekrana yazdırmak istiyoruz. Bu merhaba 1, 2, 3, 4 metinin içinden. Bunları yapmak için substring metodu vardır. Tabi bunu yaparken belli bir kuralı vardır. İlk önce bir yapalım. Nasıl olduğunu görelim. Metin 2 değişkeni tanımlayalım. Yukarıda metin 2 değişkeni. Daha sonra bu metin 2 değişkenin içine eşittir metin 1 nokta substring 3 diyelim. Daha sonra da system out println ile metin 2 değişkenimizi ekranımıza yazdıralım. Ve karşımıza ne çıkacak ona bakalım. Metin 2 değişkenimizi ekrana yazdırdığımız zaman gördüğünüz gibi haba 1, 2, 3, 4 yazdırdı. Şimdi hemen ben buraya bir comment yazacağım. Bunu biliyorsunuz zaten. 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 yazalım. Sonra da altına M, E, R, 1, 2, 3, 4. Şunu yapıyor. Biz buraya 3 yazdık gördüğünüz gibi. Substring 3 dedik. Buradan 3. sıradan şunu alıyor ve sonuna kadarını ekrana yazdırıyor. Şunu dikkat edin. Her zaman için sıfırdan başlar ilk harf. Daha sonra onun indeksi normal tam sayılar şeklinde artar. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Eğer ben sadece diyelim A ve 1, 2, 3, 4 yazdırmak istiyorsam şunu yapıyorum. Buraya 6 yazıyorum. A'yı yazdıracak ve 1, 2, 3, 4'ü yazdıracak. Ben sadece 1, 2, 3, 4'ü yazdırmak istiyorsam 8 yazıyorum buraya. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4'ü ekranımıza yazdırdık. Mesela diyelim biz her zaman bir yerden başlayıp sonuna kadar yazdırıyoruz. Sadece ben R'i nasıl yazdırabilirim diyebilirsiniz. Onu da yazdırmak için şunu yapıyoruz. Buraya sadece iki tane tam sayı giriyoruz. Diyelim 0,3 diyelim. Bakalım işlemimizi yapacak mı? 1,3 diyelim. Çünkü birden başlayacağız. Gördüğünüz gibi birden başladı. 3'e kadar aldı ama 3 dahil değil. Biraz önce hangisine yazdıysak onu dahil ediyordu. O indeksi. Ama burada en son yazdığımız indeksi dahil etmiyor. Sadece 3'e kadar bunu alıyor. Substring metodu bu şekildedir. Mesela bir örnek yapmak istersek diyelim sadece bir isim ve soy isim yazalım. Ve bu isim ve soy ismin baş harflerini ekranımıza yazdıralım. İsim virgül soy isim. Şimdi tabii dikkatinizi çekiyor. Biz hep şu anki girdiğimiz değerlerin hepsini manuel olarak giriyoruz. Sonraki derslerimizde biz bunu kullanıcının girmesini sağlayacağız. Bu şekilde Mustafa Alkan yazıyorum. Daha sonra bir baş harfler değişkeni tanımlıyorum. Bu değişkenin içine de isim nokta substring 0,1 diyorum. Artı, hatta boşluk koymak istiyorsam boşluğumu da koyuyorum. Artı soy isim nokta substring gelirse ekranımıza, pardon, tekrardan substring 0,1 yazıyorum. Daha sonra da system out println ile şöyle yapalım.
İsim ve soy ismin baş harfleri diyorum. Daha sonra da artı diyorum burada. Baş harfler. Bu yaptıklarımın aynılarını kendiniz de kendi bilgisayarınızda yaparsanız güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi isim ve soy isim baş harflerini bu şekilde ekranımıza yazdı. Şu an artı ve yeni bir değişken fonksiyon girelim. Mesela string değişkenlerin üzerinde nasıl şeyler yapabiliriz? Mesela karşılaştırabiliriz. İsim ve soy ismi veya da tekrardan birincisi isim 1 değişkenimiz olsun. Diğeri isim 2 değişkenimiz olsun. İsim 1 değişkenimiz Mustafa. İsim 2 değişkenimiz İsmail olsun. Baş harflerimizi buradan siliyorum. Equals fonksiyonu vardır. Bu equals fonksiyonu iki string değişkenini birbirini karşılaştırır. Doğruysa true, birbirine eşitse yani true, farklıysa false değerini döndürür. Şu şekilde yapılır. System out println içinde bunu direkt yapabiliriz. İsim 1 nokta equals gördüğünüz gibi yazdığım zaman isim 2 yazıyorum. Çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi false verdi. Çünkü Mustafa ile İsmail birbirine eşit değil. Peki ben ikisini de Mustafa yaparsam ne olacak? True'yu verecektir muhakkak. Çünkü isim 1 ile isim 2 değişkenler içindeki değerler birbirine eşit. Fakat yukarıdakinin hepsini büyük harfle yazalım. Mustafa'yı büyük harfle, alttaki de bu şekilde kalsın. Bakın karşılaştırdığımız zaman yine false olarak döndürüyor. Ama bakıyoruz Mustafa, Mustafa bunların ikisi ama Java büyük ve küçük harfe duyarlı olduğu için dolayısıyla burada bir farklı olması gerekir. Dolayısıyla da burada false'u döndürdü. Peki biz bunların büyük veya küçük harf olmaksızın karşılaştırmak için ne yapmamız lazım? Equals ignore case diye bir şeyimiz var. Burada ben isim 2 yazarsam, tekrardan isim 1 ile isim 2'yi karşılaştırırsam gördüğünüz gibi burada true'yu yazdıracaktır. Bu da bu şekilde. Yine iki farklı değişkeni sözlük sırasına göre karşılaştırma şekli de vardır. Onu da görelim. O da compare olacaktır. Compare değişkeni ve daha sonra en sonunda upper ve lower case fonksiyonlarını da görelim. Şimdi sözlük olarak karşılaştıracağı için iki değişkeni ben buraya hemen tekrardan İsmail yazıyorum.
Yukarıdakini de hemen eski haline dönüştürüyorum. Çünkü burada da yine bir küçük harf büyük harf durumundan farklılık var. Gördüğünüz gibi burada eksi sayıyı döndürdü. Bu şunu diyor. Mustafa ismi İsmail'den önce geliyor. Ama baktığınız zaman Türkçe karakter yazdığım için ben buraya aslında I M'den önce gelir ama İngilizce şeylerde büyük I olmadığı için hata verecektir. Ondan dolayı eksi 227'yi verdi. Biz eğer Türkçe karakterine göre yapmak istiyorsak orayı I yazmamız lazım. Gördüğünüz gibi 4'ü verdi. Şunu demek istiyor. Yani pozitif bir değer döndürdü. İsim 1 değişkeni isim 2 değişkeninden daha sonra geliyor demektir. Bu da mantıklı çünkü burada gördüğümüz I M'den önce gelmektedir. Peki buradaki dönen sayıların bir kuralı var mı? Ben şunları hemen değiştireyim. İsim 2 ile isim 1'i karşılaştırayım. Burada gördüğünüz gibi bu sefer eksi 4'e döndürdü. Çünkü isim 2 değişkeni isim 1 değişkeninden daha önce gelmektedir. Bunun tam bir kuralı olmadığını görmek istiyorsak eğer şöyle yapalım. Ben buraya AA B yazıyorum. Buraya da AA C yazıyorum. Gördüğünüz gibi 1'i döndürdü. Çünkü isim 1 değişkeni isim 2 değişkeninden önce gelir. Ve aynı şekilde çünkü burada baktığım zaman burası B, burası C. Yani aralarında bir harf var. Aslında harf yok. Bir sonrası olduğu için 1 verdim. Ben mesela burası C kalsın. Hatta şurayı A yapalım. A, A, A. Burası da F olsun. Gördüğünüz gibi burada da 5'i verdi. Çünkü A'dan sonraki 5. harf F, F oluyor. Mesela şöyle karşılaştıralım. Mustafa ile büyük harflerle yazdığımız Mustafa'yı karşılaştıralım. Karşılaştırdığımız zaman yine gördüğünüz gibi eksi 32 verdi. Çünkü isim büyük harfler programlar Java dilinde her zaman küçük harflerden önce gelir. Ondan dolayı da bunu verdi. Fakat yine biraz önce equals'ta ignore case vardı. Compare to the ignore case var mı? Evet. Compare to da bir ignore case var. Compare ignore case isim 1 yazıyoruz. Bunları karşılaştırdığımız zaman eğer birbirine eşitse iki string değişkeni compare to ignore case veya da compare to ile yaptığımız zaman sıfır değişkeni döndürmektedir. Mesela diyelim biz bir değişkeni yani isim bir değişkeni atadığımız Mustafa'yı hepsini büyük harfle yazmak isteriz. O zaman nasıl yapacağız? To uppercase metodu var. Yani fonksiyonu var. İsim 1'in içindeki bulunan bütün harflerin hepsini büyük harfle yazıp isim 2'nin içine yazacak. Daha sonra isim 2'yi de burada ekranımızda yazdırdığımız zaman gördüğünüz gibi hepsini büyük harfle yazdırdı. Daha sonra Mustafa'nın hepsini büyük harfle yazdıralım veya da şöyle yapalım.
Böyle yazdırdım. Bunların hepsini büyük harfle yazdırmak yerine küçük harfle yazdırdığım zaman nasıl olacak? To lowercase var bu sefer. To lowercase. Tekrardan noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Çalıştırdığımız zaman gördüğünüz gibi hepsini küçük harfle yazdırdı. Bugünlük dersimiz bu kadar. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.